Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir turşu tarifiyle geldim. Yağlı biber turşusu yapacağız. Yaptığınız anda bile hemen yiyebileceğiniz nefis bir turşu oluyor. İster hemen yemek için yapın, isterseniz kış için hazırlayın. Her şekilde nefis oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarifimizin detaylarına geçiyorum. Ben bu tarifte bir kilo sivri biber kullanacağım. Kullandığım sivri biberler tatlı biber. Eğer acı seviyorsanız içerisine birkaç tane acı biber de koyabilirsiniz. Biberlerimizi güzelce yıkayıp süzdürdükten sonra baş kısımlarını keserek alalım ve biberlerin büyüklüğüne göre ikiye veya üçe bölelim. Çok fazla da küçültmeyin. Böyle çatala gelecek şekilde olursa çok daha güzel olacaktır. Evet, bütün biberlerimi bu şekilde doğradım. Ee, diğer malzemelerimi de hazırladım. Hemen onları da sizlere gösteriyorum. Bir büyük baş e, sarımsak kullandım. E, bu sarımsaklar biraz fazla. Yarısını farklı e, bir tarifte kullanacağım. Bir baş yeterli olacaktır. E, sarımsaklar çok iri ise böyle ince ince doğramanızı tavsiye ederim. Daha e, güzel oluyor bu şekilde. Evet, bütün sarımsaklarımı doğradım. Yarım demet de maydanozum var. Onu da böyle iri iri olacak şekilde doğradım. Onu da kenarda bekletiyorum. Şimdi e, pişirme kısmına geçiyoruz. Bir su bardağı suyu tencereme aldım. Bir su bardağı sirke ve bir su bardağı da ayçiçek yağı koyuyoruz tenceremize. Bu arada kullandığım e, su bardağı iki yüz elli milim büyük su bardaklarından. Bir tepeleme dolu e, yemek kaşığı da turşuluk, salamuralık iri tuz kullanıyoruz. Yemeklik tuz değil arkadaşlar. Evet, e, şöyle bir karıştırıyorum ve suyumun kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra doğramış olduğum biberlerimi bu suyun içerisine bırakıyorum. Ocağın altında en yüksek ayarda açın ve bu şekilde biberlerimizi hafif sararana kadar bu sirkeli suda pişireceğiz. Evet, şimdi kaşıkla bütün suyu, yağı, tuzu birbirine geçsin diye karıştırıyorum. Mutlaka e, karıştıralım. Yoksa bir tarafı sararır, bir tarafı yeşil kalır. E, hepsinin altın sarısı rengini almasını istiyoruz. Sizlere aşama aşamada göstermek istedim. E, iki dakikada bir e, nasıl renginin sarardığını göreceksiniz zaten.
Bu arada eğer ölçüyü çoğaltmak isterseniz e, su, yağ ve sirke miktarında biraz daha çoğaltmanız gerekecek. Evet, yaklaşık üç dört dakika sonra gördüğünüz gibi hafif hafif sararmaya başladı. Tamamen e, sararmasını bekliyorum. E, çok da fazla e, pişirirseniz bu sefer biberlerin kabukları ayrılacaktır. O yüzden e, tamamen rengi sarardıktan sonra daha fazla pişirmenize gerek yok. Evet, gördüğünüz gibi istediğimiz kıvam bu arkadaşlar. Tamamen sarardı. Şimdi iri iri doğramış olduğum yarım demet maydanozum vardı. Onu da hemen üzerine ekliyorum. Sarımsaklarımı da ekledikten sonra tekrar şöyle güzelce harmanlayacağım. bir iki dakikada bu şekilde pişirdikten sonra hemen ocaktan alacağım. Evet, gördüğünüz gibi şu an bile çok güzel görünüyor. Zaten bu turşu, bu turşuyu hemen yaptıktan sonra e, kenarda soğutup tüketebilirsiniz. O kadar e, pratik ve e, çok güzel oluyor. Ama dileyen tabii ki kış için de e, hazırlayabilir. Ben kış için hazırladım. Nasıl yaptığımı, nasıl vakumladığımı hepsini birazdan göstereceğim zaten sizlere. Evet, artık ocaktan alabiliriz. Ben böyle küçük şişeler kullandım. Daha böyle açtıktan sonra hemen hızlı bir şekilde tüketebilmek için. Öncelikle bir maşa yardımıyla biberlerimi kavanozlara yerleştiriyorum. Kalan suyunu tekrar ısıtıp, yani kaynatıp üzerine koyacağız. O yüzden böyle maşayla alıp koyarsanız işiniz çok daha kolay olacaktır. Evet, biberlerimin tamamını bu şekilde doldurduktan sonra suyunu tekrar ocakta kaynattım. Mutlaka bir kaynatım, fokurdasın. Ve hemen hızlı bir şekilde kavanozlarımıza boşaltacağız. Ben üzerlerine son bir de biraz böyle maydanoz koydum. Böyle tazeyken biraz aroma versin diye. Sizler koymayabilirsiniz. Zaten içerisinde var. Kaynatmış olduğum turşunun kendi suyunu şimdi üzerlerini kapatacak şekilde tamamlıyorum. Zaten biberler sıcak. Suyu da kaynar olduğu için hızlı bir şekilde vakumlanıyor kapak. Kesinlikle e, kapak atma durumu falan olmuyor. Merak etmeyin.
Evet, üzerini suyla doldurduktan sonra şişelerin kenarlarını bir peçete yardımıyla iyice siliyorum. Eğer kenarlarda maydanoz parçası kalırsa veya yağ parçası kalırsa kapakların atmasına sebep olur. O yüzden güzelce temizledikten sonra hiç kullanılmamış, kaynatılmış yeni bir kapakla iki geri bir ileri olacak şekilde kapaklarımızı kapatalım ve güzelce vakumlanmasını bekleyelim. Eğer hemen tüketecekseniz böyle vakumlama işleminizi yapmanıza gerek yok. Soğuduktan sonra bir kavanoza koyun ve buzdolabında muhafaza edip e, afiyetle tüketebilirsiniz. Evet, ben bu şekilde sıkıca kapatıp temiz bir bezin üzerine e, ters çevirdim. Ve bu şekilde bir gece üzerini kapatıp beklettim. Ertesi gün düz bir konuma getirip e, serin bir ortamda kilerinizde veya dolabınızda, yani normal bir kiler dolabında muhafaza edebilirsiniz. Evet, üzerini kapatıp bir gece bu şekilde beklettim ve ertesi gün düz bir konuma getirerek sizlere son halini göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli ve yapımı çok pratik bir biber turşusu. Eğer bu şekilde denemediyseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve denedikten sonra da bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için yanındaki bildirim işaretini de aktifleştirmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.